Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte köy vlog çekiyoruz.
Köy vlog.
Evet.
Köy vlog.
Hadi kalp yapsın herkes benimle. Ya sen yap bir de. Evet. Herkes bana kalp yaptı. Şimdi köy vlogumuza başladık.
Şimdi geziniyoruz köyü. Evet, köyün tadını çıkarıyoruz.
Evet. Size köyümüzü göstereceğiz. Ayrıca bizim köy denizde. Bizim köyün denizi var. Biz ee, Boğaz'dayız.
Evet. Hayır.
Hayır, Boğaz'dayız.
Burada dere var arkadaşlar.
Kurşun aslında bizim köyümüz ama şu an Boğaz'dayız arkadaşlar.
Gel dere.
Tabii ki de Kurşun'dayız, şaka yaptık.
Arkadaşlar bakın burada da dere var.
Kurşun'dayız.
Burada dere var.
Bugün döneceğiz ama evlerimize.
Baksana deremiz akıyor.
Araba çok dikkatli ol. Araba geçti.
Arkadaşlar.
Burada bir dere var.
Evet.
Ee, bunların içinden su geliyor. Sel.
Taş, taş olduğu için çok da güzel kanıyor.
Evet. Hadi biz de taş atalım mı? Ya baba.
Şimdi biz taş atacağız.
Biz. Neyse. Burada böğürtlenlerimiz var arkadaşlar. Bakıyor. Araba koş. Avoka final. Avoka final. Avoka. Evet. Aa, Recep abi.
Arkadaşlar su arkadaşlar su baloncuğu buldum.
Bakın arkadaşlar.
Gelin.
Hayır, şimdi yapmayalım. Bakın böğürtlenleri göstermemiz lazım.
Su balon.
Çok güzel böğürtlenlerimiz. Bakın arkadaşlar böğürtlenler var.
Böğürtlenler var burada.
Olmuşlardan almak istiyorum ama çok arı var. Sokar bir de diye korkuyorum. Göker sen bana alır mısın?
Ben alıyorum ama.
Ya bana da al.
Ben ilk önce kendime aldım sonra.
Göker. Bana da ver. Evet, Göker bir bana da alıyor. Dalından böğürtlenler mükemmel arkadaşlar bakın.
Muzunu sana.
Hmm. Mis gibi tadı. Aşırı güzel. Biraz ekşi olmasına rağmen çok güzel. Burada çok güzel meyve ağaçları var. Bu ağaç mı incir ağacı olacak. Bu ağaç böğürtlen ağacı zaten. Burada bitkiler var. Burada da erik ağacı var. Çok güzel. Burada böyle çok güzel bir ağaç var yine. Gölge ağaç gölgeleri.
Bir tane koparmak istedim aldım.
Mükemmel. Araba var karşıda.
Bir tane yedim.
Deniz var burada. Ben kameramanım ama Göker kameraman değil. Kan- kendi kanalı ama bana yaptırıyor. Çünkü ben güzel çekim yapıyorum.
Ay. Artık
Neyse şimdi biraz yukarıları gezdirelim size arkadaşlar.
evet birazcık yukarıları gezdirelim.
Burada da arabalar var. Park ettik.
Çok terledim.
Kardeşim burada oturuyor bakın. Keyif yapıyor ya resmen.
Birazcık gölgelerde dursak olur mu Elif?
Neyse. Hayır Göker, çöpe çok gitme. Arı var. Ay.
Elif harbiden korkuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar maalesef. Ev korkum var benim. O yüzden korkarım. Bu aa bakın arkadaşlar burada tu tuvaletler var. Gizemli bir şey bulduk.
Bu bir gizem olmalı. Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Bakın şurada da böğürtlen ağaçları var. Çok güzel.
Arkadaşlar mor çiçek buldum. Bakın.
Nerede? Bak mor çiçeğe bakar mısınız? Çok güzel.
Bir tane adı vardı bunun.
Maşallah Allah daha fazlasını yapsın. Mis gibi doğamızı güzelleştiriyor.
Bir tane papatya Papatya.
Evet. Bakın çiçeklerin güzelliği şaka mı peki?
O papatya.
Çok güzel ya.
Burada dere var arkadaşlar.
Aa, burada da bir tane dere bulduk arkadaşlar.
Küçük dere.
Burada da bebek dere var. Ama sakın değmeyin. Ayağımız pislenir çünkü. Bir değsem mi ki?
Ha, bu dere buradan gidiyor.
Fark ettim. Hayır gitmiyor Göker.
Anladım.
Gitseydi yoldan su gelmezdi. Hadi gel. Gelin. Arılar genelde su olan tarafta oluyor. Gelin.
Evet, genelde
Ayak izlerime bakar mısınız arkadaşlar? Durun. Benim ayağım çok kocaman.
arkadaşlar uzağa gitmemizi
Benim ayağım kocaman.
kurşunlu evine gitmemi istiyorsanız yüz, videoya yüz bin like.
Birazdan ev vlog gelecek. Evimiz şuradaki ev. Birazdan ev vlog da yaparız arkadaşlar. Çok güzel olur.
Arkadaşlar beni de bekleyin.
Bu biraz uzun bir video olacak. Böyle gezdirelim size.
Tabii Elif Duru götürüyor.
Çok güzel böyle.
Yani ben bir şey yapmıyorum.
Burada yolumuz var. Buralara kadar çıkmamıza ailemiz izin vermedi maalesef. Hadi gelin. Böyle çok güzel ağaçlar var.
Ben bir kere anne, ben çıkmıştım anne.
Mükemmel.
Burada da dere var. Burada da.
Orası.
Kaç. Kaç.
Kaç Göker. Çok fena kondu. Sokmuş olabilir onu söyleyeyim.
Arkadaşlar burada da var.
Ay. Gelin hadi ev vlog yapalım bence.
Arkadaşlar Elif Duru çok arıdan korkuyor tabii, biliyorsunuzdur.
Hadi gel aşağı.
Arkadaşlar, arkadaşlar geçen beni arı soktu.
Durun bir durun. Durun. Evet, yaşan yazar. Burada mangal yapıyoruz. Burada evimiz. Ev vlogu denelim mi?
Mangal da yapıyorum. Evet, deneyelim. Eve gel.
Köy vlog burası zaten. Köy vlog. Köyü dolaştırıyoruz. Evi dolaştırıyoruz. Çabuk. Evde kimse yok şu an. Tek biz varız.
Arkadaşlar şu anda evde hiç kim?
Annemler yukarıda balkonda. Bizim evimiz iki katlı değil mi? Bir yukarısı bir aşağısı.
Bizim bizim evimizde.
Ama yukarıda e, amcamlar, yengemler falan oturuyor. Burada da biz oturuyoruz. Şimdi başlayalım hadi. Kapı girişinden başlayana kadar gelme Yusuf.
Arkadaşlar
Pislik. Salak. Ay. Burada kapımız var. Giriyoruz. Burada böyle küçük bir alan var arkadaşlar.
arkadaşlar abone olun.
Durun bir durun. Bir dur. Onu video sonunda söylüyoruz Göker'cim. Öf ya. Hiçbir şey de yaptırmıyorsunuz. Şimdi ev vlog. Abone olun sırası değil. Hadi. Ee, burada camlar var arkadaşlar. Çok güzel. Ee, sinekliğimiz de var.
Evet. Evet, bir sürü.
Burada kahvaltı yapmıştık ben ve kardeşim.
Arkadaş
Sineklik var burada. Ee, arılar, sinekler falan girmesin diye. Neyse.
arılar.
Bir sus! Ben konuşuyorum şu an. Ben tanıtıyorum. Burada voleybol topu falan var. Süpürge var. Eşyalar var. Sandalyeler var. Dürbünler, teleskoplar, poşetler, eşyalar, her şey burada. Burası böyle bir yer. Kapı girişi, ampul falan da var. Şimdi ampul nasıl açılır onu göstereyim. Burada küçük bir lamba var. Bunu açıyoruz. Ama ampul çalışmadı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Demek ki burası ampul çalışmıyor. Çalışıyor da biz açamadık.
Arkadaşlar ya ben
Bir dur yazacağım. Bir dur.
çünkü daha yeni yapıldığı için daha iyi çalışıyor.
Veya elektrik de olmayabilir. Bir dakika, elektrik var mı? Var.
Şimdi oradan girişte de böyle geldik mesela. Oradan girişte girdik. Böyle bir oturma odası karşılıyor. Ama ilk önce böyle dümdüz gidersek mutfak olur. Mutfak var burada.
Yok.
Burada eşyalarımız, mutfak eşyaları falan var. Böyle yemek yapıyoruz. Tezgahlar, çay ocakları falan var.
Benim duramam.
Ne oldu Yağız'cığım? Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, ben Yağız'la konuşup geliyorum.
Çok konuştum. Unutursa buzdolabı.
Evet arkadaşlar, bir dakika oraya sıra gelecek. Ee, burada işte raflarımızda yiyecekler var. Burada tezgahta yemek yapıyoruz. Burada pişiriyoruz. Altta çamaşır makinesi var. Göstereyim onu burada. Eh, bakın. Deterjanlar, tüpler falan var burada böyle.
Evet.
Mutfak eşyaları var daha doğrusu. Burada dolaplarda bardaklar, tabaklar, çanaklar.
Mutfak eşyaları var.
Mutfak eşyaları işte. Göker doğru söylüyor. Burada da böyle e, bir şeylerimiz var.
Mutfak eşyaları
Raflar, tabaklar, çanaklar işte.
falan.
Dediğim gibi.
Falan filan. Burada buzdolabı var.
Burada da tabaklar, çanaklar var. Tepsiler falan var. Burada e, burada şey var.
Daha var.
Kaşık, çatal, bıçak vesaire. Burada e, yemek aletleri. Buralar açım, açılmıyor. Ama zorlamayalım. Burada abur cuburlarımız var. Gökhan'ın abur cuburları, benim abur cuburlarım. E, denizde yemek için ne var? Burada da bir şeylerimiz var.
Burada da buzdolabı var arkadaşlar.
Burada buzdolabı var. Evet, sonradan gelmemize rağmen.
İçinde, içinde, içinde güzel bir şeyler var.
Bir dakika, bir şey daha göstereceğim. Bunun altında ne varmış ben hiç görmedim. Wow, burada da tüpler falan var yine aynı şekilde.
Ben de
Burada yemek var. Yemek yapmışlar. Sucuk vardı büyük ihtimalle orada. Buzdolabının içini de gösterelim.
böyle buzdolabımız var.
Buzdolabımız böyle. Ee, buzdolabımızda böyle şeyler var. İçecekler, yemekler, kavun, içecek, kav, karpuz, kavun.
Fanta, içecek, yemek falan. Çikolata, kavun, karpuz falan.
Çikolata yok burada ama yumurtalar, böyle margarinler, ilaçlar, soğuk sular, sütler, içecekler, kavunlar, karpuzlar vesaire. Burada havlu var, havlu var.
Ben de söyleyeyim.
Şurada buz, yukarıda buzluk var. Burada dondurma var.
Bu, bu buzluk dondurma var.
Dondurma var.
Ya dondurmanın içinde başka bir şeyler de olabilir.
Soğuk şişe var. Sonra bir de et, tavuk falan var. Bu kadar.
Bir şey diyeceğim.
Böyle burası bu kadar. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Ee, buzdolabının yukarı katında koku var. Bir de bardaklar var. Burada da su şişemiz. Şimdi sonra çıktığımızda böyle teyzemin çorapları karşılıyor bize. <laughs> Kapının arkasında e, şey. Göker, çeker misin kapıyı? Göstereyim.
Şöyle kadar.
Tamam tamam abartma tamam. Kap tamam olsun.
Sıkışmış arkadaşım.
Kapının arkasında e, giyeceklerimiz, altlarımız, pantolonlarımız, eşyalarımız falan var.
Arkadaşlar burada şey sıkışmış, o yüzden böyle.
Biz bir sus tamam. Burada kapı çarpmasın diye şey var işte, Gökhan'ın dediği gibi anlatıyorum. Burada e, şey var.
Şimdi
Ne işte, ıslak mendil. Bunu söylemeyeceğim. Şu mavili olan şeyi. Burada masalar var. Burada da var.
ben de söyleyeyim.
Burada dama var. Arkasında da kız tavlası var. Onu göstermeyeceğim şimdi.
İki ayaklı kapibara.
Neyse, burada ikili koltuklar var böyle oturmak için.
Evet oldu.
Burada sehpalar var. Buraya ıslak mendil, çanta, tablet, telefon, şarj aletleri, kokular, ıslak mendiller falan koyuyoruz. Burada belgeler var. Kimin bilmiyorum.
Sinek ilacı.
Burada iki, burada küçük koltuklar var.
Sinek ilacı.
Sinek ilacı falan da var burada ayrıca.
E, telefon var burada, anneannemin telefonu. Yağız'ın sulu. Yani Yağız'ın sulu. E, neyse. Buradan girişte böyle bir halı karşılıyor bize. Sonra da böyle bir odamız var. Biz burada yatıyoruz çocuklar olarak.
Bu, burada böyle yataklar var.
Burada e, yatağı açıyoruz, yatıyoruz böyle yorganları serip.
Yorganlar var.
Evet, burada yatak yerlerimiz var.
Bunlar da burada yataklar var.
Ayrıca burada bir dakika Göker, eşyalarımızı da koyuyoruz buraya. Pijamalarımız, eşyalarımız, çantalarımız, eşyalarımız, e, işte deniz ürünlerimiz, e, kıyafetlerimiz falan koyuyoruz.
Her şeyimizi koyuyoruz buraya.
Lamba çok garip.
Evet.
Neyse, böyle bir cam var.
Ben de söyleyeyim.
Bakın burası cam.
Ben de. Ben de söyleyeyim. Burası da açık.
Bakın burası açık. Ama burası cam. Bakın burası cam. Burası açık.
Burada da benim annemin diş fırçası var.
Açık.
Böyle açılıyor.
Annenin o?
He, annemin. Bu annemin diş fırçası var.
Aa, Gökhan'ın annesinin diş fırçası çok garip.
Böyle çok garip.
Burada içine diş fırçaları koyuluyor galiba bunun içine.
Evet, onun içine de diş fırçaları koyuluyor.
Bant var yazın. Yani bu ne işe yarıyor anlamadım ama ellemeyelim.
Olabilir. Ben de söyleyeyim bir.
Burada da bir tane cam var. Hayır. Eh, Yazım ben konuşuyorum şu anlık.
Ama çok söyledim.
Bir dakika, ben onlarla konuşup geri başladım. Ee, evet arkadaşlar, burada penceremiz var yine. Tuvalet kağıtlarımız, rulolarımız. Burada banyoya girişim. Ayna. Telefonumuz böyle. Ee, şöyle açıyorum. Ama açamıyorum. Açtım. Bakın böyle tuvalet.
Evimizi tanıtın.
Ee, taraklar. Ee,
Evimizi.
e, böyle diş macunları falan var. Böyle şampuanlar var.
Burada tuvalet var.
Ee, musluk var burada. Tuvaletten çıkınca elimizi yıkıyoruz. Havlu, böyle deterjanlar, bulaşık de, deterjanları, eşyaları, şampuanlarımız böyle temizlemek için bir şeylerimiz var.
Arkadaşlar izleyen herkes.
Başörtü var burada. Böyle farklı tuvaletimiz var.
Burada da tuvalet var.
Böyle rulo kağıtımız var. Çöp kutumuz var. Böyle çok güzel bir, bu da banyomuz. Evet arkadaşlar, ev vlogumuz da böyleydi.
Ben.
Videoyu sonlandıralım mı sizce?
Ama ben daha bir şey söyleyeyim.
Ne söyleyecektin acaba?
Arkadaşlar eğer kuş, kuşun evine gitmek istiyorsanız yüz bin like.
Telefon şarjını bitirdiniz mi?
Ben de bir şey, ben de bir şey diyeyim.
yüz bin like. Sanki çok gelecek de. Arkadaşlar demin yaz yüz bin like dedi. Ama ben gelmeyeceğini düşünerek yani sizi de zorlamayacağım. Kesinlikle gelmeyecek, onu biliyorum. Hatta şu telefonu bir şöyle koyayım. <laughs> Kesin yüz bin like gelmeyecek değil mi?
Evet.
Gelmeyecek. Göker'in kanalı daha yeni diye gelmez. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Çünkü ünlü YouTuber'lara geliyor onlar. Ün, bazı ünlü YouTuber'lara bile gelmiyor. Bizim kanalımıza hayatta gelmez. Neyse, o zaman videomuzu sonlandırıyoruz. Göker sen sonlandır.
Tamam.
Senin YouTube kanalın. Gel bakalım sonlandır. Hadi sonlandır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Sonraki videolarda görüşürüz. Görüşmek üzere ve öptük.
Evet.
Bay bay yapsın herkes.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. Ben de bay bay. Mua.